Arkadaşlar, herkese merhabalar. 11 Şubat Cuma günü paylaşmış olduğum iddaa kasa kuponum kazanmıştır. Oynayıp da kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Dün özellikle videomda şunları ifade etmiştim. Bu iki maça güvendiğimi, çok yüksek basmamak şartıyla bir miktar basıp kazanmanızı tavsiye ediyorum diye ifade etmiştim. Tabii ki garantisi yoktu ama güvendiğim maçlardı. Bu yüzden video çekmek istedim ve sizlere paylaşmak istedim bu iki maçı. Paylaştım, kazandırdım. Gün içerisinde oranlar değişti. Daha da yükseğe çıktı. Oynayıp da kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Biraz maçlar hakkında değindikten sonra cumartesinin tahminini paylaşacağım sizlere. Sevilla Elche maçına Sevilla kazanır tahminini vermiştim sizlere. Sevilla ilk yarısında çok baskılı oynamıştı. Golü bulamadı. İkinci yarı peş peşe gelen goller, 70 ve 76. dakikada gelen gollerle şu an itibariyle maç bitti ve maçı kazandı. Dün paylaştığımda 1.30 oranı vardı arkadaşlar. Şu şekilde bu maçta oran düşüşü meydana gelmiş. Diğer maçta oran yükselmişti. Bu maçta düşüş meydana gelmiş. 1.30'dan paylaşmıştım. 1.27'ye düşmüş ama tahminim rahat bir şekilde kazanmış oldu. Porto Sporting Lisbon maçına da karşılıklı gol var tahminini vermiştim. Bu tahminim de ilk yarıdan geldi arkadaşlar ki oranı da yüksekti. Şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Dün paylaştığımda 1.58 civarında bir oran vardı. 1.65'e kadar çıkmış. Bu maça da çok güvendiğimi ifade etmiştim. Yani liderlik için çok önemli bir mücadele, şampiyonluk için çok önemli bir mücadele diye ifade etmiştim. Sporting Lisbon 2-0'dan skoru koruyamadı. Kırmızı kartta gördü. Maç şu an 2-2 ve bitime 8 dakika kalmış normal sürede. Tahminim kazandı. 2 oran vardı. 2'den fazla oran vardı. Oynayıp da kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Katılda da güzel kazançlar sağlatıyorum. Katıla da muhakkak sizleri bekliyorum. Porto maçını çıkardık ve şimdi 12 Şubat Pazar gününün tahminlerini şöyle cumartesi gününün tahminlerini vermek istiyorum sizlere. İki tane maç paylaşacağım. Bir tanesi Spor Toto Süper Lig'den, diğeri de İtalya Ligi'nden bir maç. Yine güvendiğim maçlar ama dediğim gibi çok yüksek miktarlar basmayın arkadaşlar. Burada şans oyunu olduğunda unutmayalım lütfen. Çok uzatmadan maçlarımı paylaşıp videomu sonlandıracağım. Katıla muhakkak bekliyorum. Katılda yarın şov yapmayı düşünüyorum. Katılı VIP'de paylaşıyorum sadece maçlar arkadaşlar. VIP ödemeyi yaptıktan sonra topluluk kısmından maçları alabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız size zaten direkt telefonunuza bildirim olarak gelecek paylaştığım an maçları. Videoların bildirimini de almak istiyorsanız kanalımızdaki abone ol kısmının orada zil butonunu açın. Video paylaşır paylaşmaz size de bildirim olarak gelsin. Videoyu da muhakkak izleyin.
Giresunspor Fenerbahçe maçıyla başlamak istiyorum. Fenerbahçe lige istediği gibi başlayamadı dedik. Lige iyi başladı ama şampiyonluktan uzak kaldı. Daha sonraki maçlar Trabzonspor maçıyla birlikte şampiyonluktan uzak kaldı. Düşüşe geçti. Vitor Pereira gitti. Ersun Yanal geldi. Oyuncular isteksiz oynuyor. Yani bu sezon artık şampiyonluk zaten gitti. 20 puan fark var. İmkanı yok bu saatten sonra şampiyonluk için ama ikinci sıraya veya üçüncü sıraya gelerek UEFA Avrupa Ligi veya Şampiyonlar Ligi'ne katılmak için mücadele edecektir. Giresunspor iyi bir çıkış yakalamıştı. Kazanma serisi vardı ama son 3 maçta, hatta 4 maçtaki aldığı sonuçlarla şu şekilde Alanya'ya kaybetti, Kasımpaşa'ya kaybetti, Hatay'a kaybetti. Bu kayıplarla birlikte geriledi Giresunspor. Düşme hattına kadar geldiler. Fenerbahçe ise son iki maç kupa maçı Kayseri'ye kaybettiler. Başakşehir'e de ligde 1-0 kaybettiler. Evinde son iki maç sallantılı. Bu kez deplasmana gidiyor Fenerbahçe. Giresunspor ise evinde kazanıp Fenerbahçe biraz şok yaşarken kazanıp Giresunspor'un düşme hattından uzaklaşmak istiyorlar. Zor bir maç. Her iki takımın eksiklerine baktığımızda Giresun'da çok önemli eksik yok. Fenerbahçe'de Mesut Özil en golcü isimlerinden Mesut Özil yok. İrfan Can yok. Novak yok. Gustavo yok. Crespo da kart cezalısı oynamayacak. Ozan Tufan da yok arkadaşlar. Kadroya dahil edilmedi. Bunu da not olarak düşmek istiyorum. Taraf bahisine hiç bulaşmayın. Bu maçtaki tahminim 1.5 üstü arkadaşlar. İki maç verdiğim için iki orana tamamlamak için bu maçı ekledim. Yani güveniyorum. En az iki tane golün çıkabileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe biraz iki maçtır durgun. Gol bulmakta sıkıntı çekiyorlar ama bu maçta gol bulabilirler. Giresunspor zaten Fenerbahçe'nin defansta problemler devam ediyor. Giresun da aynı şekilde defansta problemler devam ediyor. Gollü bir karşılaşma olabilir. Pozisyon fazla maç olabilir. Karşılıklı gol var seçeneği 1.72 oranı var. Yüksek orandan muhakkak deneyin. Denemenizi de tavsiye ediyorum bu maçta. Fenerbahçe gol atıp gol de yiyebilir. Ben ama ilk tahmin olarak 1.5 üst tahminini sizlere iletmek istiyorum. 1.28 orandan 2.5 üstü olabilir mi? Olabilir. Denemek isteyenler deneyebilir. İkinci maçım yine Napoli Inter İtalya maçından bir maç saat 20'de başlayacak. Sporting Lisbon Porto maçı ile birebir aynı statüde bir maç arkadaşlar. Neden bunu ifade ediyorum? Her iki takımla birer puan fark var. Lider Inter ile Napoli arasında bir puan fark var. Ama Inter'in bir maç eksiği var. Bunu da söylemek istiyorum.
Eğer ki Inter kazanırsa şampiyonluğu büyük ölçüde almış olur. Napoli kazanırsa şampiyonluk kızışır. Berabere biterse her iki takım da puanını korumuş olur. Zor bir maç. Ligin ilk yarısındaki oynanan Inter'in sahasındaki maç 3-2'lik Inter galibiyetiyle tamamlanmış. Her iki takımda çok önemli eksikler yok. Inter'de var, Perisic oynamayacak. Onun haricinde Bastoni defansın önemli isimlerinden iki isim oynamayacak. Korea'da sakatlığı bulunduğu için bu maçta oynamayacak. Forvet'te de Napoli'nin Lozano bu maçta forma giyemeyecek. Bunun haricinde çok önemli eksikler yok. Bu maçta Porto maçı ile birebir benzer bir maç arkadaşlar. Bu yüzden karşılıklı gol varın pozisyonun fazla olmasını bekliyorum. Karşılıklı gol var olabilir. Inter'den de gol bekliyorum. Napoli'den de gol bekliyorum. 1.54 orandan karşılıklı gol var seçeneğine yöneliyorum bu maçta da. İki maçı veriyorum sizlere arkadaşlar. İki maçı değerlendirin. Katıla da gelmek isteyenler muhakkak katıl VIP'ye gelsin. Sadece VIP'de paylaşım yapıyorum. Dediğim gibi kazandırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Oradan da kazandırıyorum. Muhakkak bekliyorum. Verdiğiniz ücreti katı katına çıkarabilirsiniz. Garantisi yok ama verdiğim maçların her zaman da arkasındayım. Bugün kazandık. Seriye başlarız umarım. Güzel seri, güzel kazançlar yaparız. Herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.